Merhabalar, bu videoda Alsa Yazılım bünyesinde ürettiğimiz AlsaBacklinker V2 yazılımımızı tanıtacağım. AlsaBacklinker yazılımımız web sitenizin SEO performansını arttırmak için güçlü bir backlink gönderme botudur. Web sitenizin otoritesini arttırır ve rakipleriniz arasında öne çıkmanıza yardımcı olur. Kısacası web sitenizin organik trafiğini arttırmak ve arama motorlarında üst sıralara yükselmek istiyorsanız bu yazılım sizin için ideal bir çözüm. Bireysel web site sahibi de olabilirsiniz. SEO ajansı, SEO uzmanı, backlink satıcısı da olabilirsiniz. Bu yazılım sizin tüm beklentilerinizi karşılar. O zaman yazılımın tanıtımına geçelim. Bu yazılımın V2 sürümü şu anda en son güncel sürümü. V2 sürümüyle birçok yenilik geldi. Bunları da size tanıtım yaparken bunları da size anlatacağım. Öncelikle bizi böyle bir arayüz karşılıyor. Gördüğünüz üzere burada yorumları ekleyeceğiniz bir kısım var. Burada yorum backlink listenizi, burada redirect yani yönlendirme backlink listenizi ekleyeceğiniz bir kısım var. Daha sonrasında bunların üzerine bir silme işlemi yapabilirsiniz. Daha sonrasında timeout süresini ayarlayacağınız bir kısım var. Şimdi timeout süresi ne demektir? Bunu açıklayalım. Bazı sitelerde çok fazla yorum olabiliyor. Yani olağanüstü yorumlar olabiliyor. Dolayısıyla bu sitelerin yüklenmesi biraz zaman alıyor. Siz bunu 3 saniye yaparsanız size burada durum hatası olarak timeout süresi aşıldı diye bir hata gelebilir. Çünkü 3 saniyede o sayfa yüklenememiştir. Dolayısıyla o sayfaya yorum atılamıyor. Siz bunun timeout süresini daha yüksek yaparsanız, örnek veriyorum 10 saniye ya da hiç zaman sıkıntım yoksanız diyorsanız bunun 50'ye kadar yolu var. Zaman sıkıntınız yoksa timeout süresini arttırıp atılan, yani sitelere atılan yorum sayısını arttırabilirsiniz. Eğer ki zaman sıkıntınız varsa bunu 3 saniye, 5 saniye tarzı kullanabilirsiniz. Timeout süresi budur. Yani bunun ayarı bu şekilde yapılır. Daha sonrasında işlem sonrasında tüm sonuçları kaydet ve başarılı olanları kaydet seçeneği var. Örnek veriyorum, sizin çok yüksek bir backlink listeniz var. Çünkü internette bunlar da satılıyor. Biz de paketlerimizde backlink sitelerimiz var. Onu birazdan size anlatırım. Örnek veriyorum, 500 binlik 1 milyonluk backlink listeleriniz var. Yani bunların genelde çoğu çalışmıyor oluyor. Dolayısıyla programa bir kere bunu giriş yaptırdığınızda daha sonrasında başarılı olanları kaydet diyerek bir sonraki işlemde başarısızları, yani onları listeye eklemeyip zamandan tasarruf kazanmış olursunuz. Daha sonrasında burada başarılı site sayısı ve tamamlanma oranı var. Bunlar zaten yeterince açık.
Şimdi programı şu şekilde tanıtayım. Bu program V2 sürümüyle hem yorum backlink atabiliyor hem de redirect yönlendirme backlink atabiliyor. Bunların ikisini aynı anda atabiliyor. Örnek veriyorum, siz buraya yönlendirme backlinkinizi de ekleyebilirsiniz. Yorum backlinkinizi de ekleyebilirsiniz. Yani ikisini aynı anda atabiliyor. Sadece yorum backlink atabilirsiniz. Sadece redirect backlink atamazsınız. Şöyle yapabilirsiniz. Örneğin sadece redirect backlink çalışması yapmak istiyorsunuz. Buraya sitelerinizi yüklersiniz. Buraya bir adet yorum backlink yüklersiniz. Başarılı olmasına gerek yok. Rastgele bir site de yazabilirsiniz. O zaman sadece redirect backlink işlemi de yapabilirsiniz. Her neyse, tüm arayüzleri tanıttığımıza göre programın artık çalışma stiline geçelim. Öncelikle buraya yorumlarınızı giriyorsunuz. Yani yorumunuzu giriyorsunuz. Biz burada hazır bir şablon verdik. Bunlarda placeholder var ama burada yok. Biz şu şekilde tavsiye ediyoruz. Kısa bir açıklama. Daha sonrasında href ile anahtar kelimeyi linkleme şeklinde tavsiye ediyoruz. O yüzden bu şablonu bu şekilde bıraktık. Daha sonrasında buraya web site URL'inizi giriyorsunuz. Mail, e-mail çok önemli değil. İsim, author giriyorsunuz. İsim author'da da link vermeyi unutmayın. Anahtar kelimenizi linkleyin. Daha sonrasında bu girişi kaydedebilirsiniz. Girişi kaydetmeniz ne işe yarar? Bir sonraki programı açtığınızda bir daha yorumu tekrar yazmamanızı sağlar. Örneğin ben daha önce kaydettiğim bir girişi yüklemek istiyorum. Ben backlinkçim.com.tr için çalışma yapacağım. Backlink botuymuş. Backlink ne diyelim? Backlink programı diyelim. Bu arada backlinkçim.com.tr bizim paravan sitemiz. Backlink programı. Otomatik backlink programı diyelim. Mail için sallamasyon bir şey girebiliriz. İletişim 2 olsun. Web site URL'imiz doğru olmalı ki zaten burada var. Bunu ellemiyoruz. Biraz yorumu değiştirelim. Backlink. Burada anahtar kelimemizi şu şekilde vermiştik. Burada da o şekilde verelim. Bu şekilde 3 nokta koyalım. Google'da yükselin demeyelim de SEO'da yükselin diyelim. Yani SEO'yu da yükselin. Bu şekilde ben yorumu bu şekilde yapmak istiyorum. Daha sonrasında ben yorum backlink listemi yüklüyorum. Yükledim. Şimdi denemelik olarak az yükledim. Daha sonrasında redirect backlink listemi yüklüyorum ki redirect backlink listemiz gerçekten kaliteli. İçinde DA, PA değerleri yüksek siteler var. Aynı zamanda GoVedu siteler var. Yani redirect backlink sitenizin DA ve PA değerlerini yükseltmesine yani çok fayda sağlar. Yani Domain Authority ve Page Authority diye geçiyor. Bunları araştırabilirsiniz. Daha sonrasında ben timeout değerimi şu anda bir 4 yapmak istiyorum. Ve şu anda program başlatabilir bir şekilde programımızı başlattık.
Bu arada Redirect Backlink'in yapısı şu şekilde. Yani buraya direkt sonuna URL gelebilecek şekilde olmalı. Siz de kendi listenizi oluştururken buna dikkat etmelisiniz. Yani direkt, yani buradan da anlayabileceğiniz üzere direkt şu sonuna gelmeli. URL sonuna gelmeli. Bu URL sonuna gelen yerde ne? Web site URL geliyor buraya. Şimdi şöyle bir şey var. Şimdi bazı sistemlerde bunu sadece ana domain şeklinde istiyor. Örneğin backlinkcim.com.tr şeklinde istiyor. Ama bazı siteler ise HTTPS'li şekilde istiyor. O yüzden dolayısıyla biz de bu programda linkleri hem HTTP'li şekilde attırıyoruz, Redirect Backlink'i, hem de ana domain'de attırıyoruz. Bu sayede iki şekilde attırdığımız için de ikisinden biri oluyor. Şu anda yorum backlinklerimiz gönderiliyor. Redirect backlinklerimiz gönderildi. Bu arada ikisi aynı anda gerçekleşiyor. Sadece yorum backlinkler daha elzem bir şey olduğu için biraz yavaş gerçekleşiyor. Örneğin ikisinin aynı anda gerçekleştiğini nereden gösterebilirim? Burada örneğin redirect backlink atarken aynı zamanda yorum backlink de gönderilmiş. Şimdilik bu kadar yeter. Şu anda biz test için yaptık. İşleminiz bittiğinde buradan başarılı olanları kaydet diyerek başarılı siteleri alabilirsiniz. Yani tekrardan bir kendinize liste oluşturabilirsiniz. Yani V2 sürümü güncellemesi bu şekilde. Buraya tamamlanma oranı vesaire ekledik. Hani listenizin durumu ne şekilde, yani ne kadar tamamlanmış. Bunu görmeniz için bu özelliği ekledik. V3 sürümüyle de kapsamlı değişiklikler planlıyoruz. Örneğin hız konusunda güzel güncellemelerimiz olacak. Ki eski müşterimiz güncellemelerimizden her programımızda olduğu gibi bu yazılımımızda da ücretsiz yararlanabiliyor. Programın tanıtımı bu şekildeydi. Umarım işinize yarar bir program olmuştur. İyi günler diliyorum.